We watch the sun go down over the same old town, like so many times before. We look at the same old stars, battle the same old wars, like so many times before.
Günaydın, teknede kaldık. Güzeldi genel olarak, çok keyifliydi.
And I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had.
Su bayağı güzel duruyor.
Yeah, I know that we're not perfect, but I need this night for the last time. Stay, stay. No, you're gone in the morning, but
Bayramoğlu'ndan demir alıyoruz. Çok güzeldi. Dün geceyi teknede geçirdik. Demiri alıyoruz. Büyükada'ya, Sedefadası, Büyükada arasına gideceğiz. 1,5 saatlik bir seyrimiz var. Haso, ileri yol ver. Çapımız bayağı iyiydi bu arada. Yani şöyle hiç taramadık. 12'lik zincir var teknede. Kum bir zemine. Dur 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 dur. İçeri sardı. Hasan, hiçbir şey yapma. <laughs> Ufak bir aksiyon yaşadık. Zincirin baklaları birbirine sıkıştı. Onun için dışarıya doğru verdi. Onu düzelttik. Büyükada'ya 1,5 saatlik bir seyrimiz var. El sallayalım Bayramoğlu'na. Hasan şurada yüzüyor adam. Yalnız gece kalırken Hasan da ben de sürekli rüyalar gördük. Ha, sürekli çapa tarıyor. Benim bir tane rüyamda çapa taramış iskelenin kenarına gelmiş. Hasan'ın rüyasında yine taramış kayalıklara çarpıyor falan. İnsanın aklı kalıyor tabii. Hava sert yani sert olmasa bile bütün gece esti hava.
Şimdi çok şeker gibi bir hava var. Muhtemelen biraz biraz dalga kalkar ilerlerde. Ama o da işin artık zevki diyelim. Hadi Büyükada'da yüzmeyi planlıyoruz. Orada görüşürüz. Teknede bir misafirimiz var. Peri teyzeciğim Marmaray'la İstanbul'a dönecekti. Dedik ki gel ya, tekne var. O da bizim turumuza katıldı. Beraber gidiyoruz.
Sola bıraktık geldi.
Ben de
Cezaevi olsa trafikte bırakıp çıkar mı? Ya içeride kaldı. Cezaevi de
dün buradan geçerken Koç'un adasından bahsetmiştim size. Sonra ben akşam birazcık okudum, birazcık kendim bilgi sahibi olayım diye. Evet, mülkiyeti Koç ailesine, Rahmi Koç'a ait bir adaymış burası. Esas adının da İncir Adası olduğu söyleniyor. 1974 yılında ama Rahmi Koç bu adayı, adanın mülkiyetini satın almış. Şu an içeride işte bir iki tane yapılaşma var. Kendine ait bir limanı var. Arkasında güzel bir koy vesaire gibi bir bölüm var. Bizans dönemine ait kalıntıların ve manastırın olduğu da yazılmış. Osmanlı İmparatorluğu bölgeye hakim olduktan sonra birazcık daha oraların değiştiğini, sonrasında çok atıl kaldıktan sonra da işte günümüze kadar geldiğinde Koç Adası ismiyle şu an anılıyor ama esas adı İncir Adası'ymış. Şu an ondan yanından geçiyoruz. Biraz ben de bakayım. Marmara Denizi'nde farklı rotalar, farklı yüzme noktaları yapmak isteyenler için de Koç'un, yani Tuzla'nın açıklarında, yani açıkları da demeyeyim aslında, hemen Tuzla burnunun önünde bir Koç'un adası var ve burada da bir Hayırsız Ada diye bir ada var. Bunu daha önceden de ben bazı görüntülerde, videolarda görmüştüm, paylaşanlar olmuştu. Güzel bir kumsalı ve güzel denizi olduğunu söylemişlerdi. Yalnız çok küçük ada olduğu için demirleme sahası çok müsait olmayabiliyor. Mesela şu an iki tane büyük yelkenli, bir tane küçük motorlu tekne var. Hani şuraya gidip biz demir atsak çok korunaklı bir yer değil gibi gözüküyor yani. Hayırsız Ada. Adı buymuş.
Koçun Adası. Hayırsız Ada. Sancak tarafıma dönüyorum. Burası da Tuzla. Tuzla Piyade Okulu. Tuzla Burnu. Karşımızda Büyükada gözüküyor şu an. Büyükada'ya doğru yol alıyoruz. Bu arada bu Tuzla Burnu, ya ismini yanlış söylüyor olabilirim ama Tuzla Piyade Okulu'nun önü burası. Önünde bir kayalık grubu ve küçük bir ada var. Kayalık da suyun üzerinde. Tabii ki dikkat edilmesi gereken yerlerden bir tanesi. 1,5 saatlik seyrin ardından Sedef Adası'na geldik. Ben ilk defa geliyorum hayatımda. Bakalım burada kendimize güzel yüzme ve demirleme alanı arayacağız. Navionics'ten gördüğüme kadar burası bayağı bir yamaç geliyor. Yani şuralar daha hala 60-70 metrelerde ve kayalık. Birazcık daha ileriye bakacağız. Daha sığlık var. Efendim?
Kanka bak şurada bir kırmızı bir tonoz var. Bak boş o, gördün mü?
Yalnız yüzenler var Hasan orada.
Tamam oğlum, görüyorum.
Yani ufak ufak bir bakalım yanına. Şimdi tabii demir atmadan tonoz bulabilirsek ne ala güzel olur. Çünkü buralarda demir atmaktansa tonoz bulsak çok güzel olur. Bu arada su çok güzel gözüküyor.
Biraz daha çıksan oğlum, pervane var ya.
Bir tane tonoz var.
Pervane var abi.
Tonoz peşinde hayatlar.
Boşa. Hasan'a tamam diyeyim.
Bize az tonoz. Ha.
Kanka olay tonoz değil. Çok
Yani şanslıyız galiba. Bir tane tonoz bulduk. Bakalım para vesaire isteyecekler mi bilmiyorum ama çok güzel.
Müzik de var.
Burada bir plaj var. Bakarız buranın ne olduğuna. Hasan çok iyi olur.
çok iyi oldu.
Çok çok iyi olur yani.
Kaydırak da var.
Tonozu zaten kasa yapmışlar. Onu takıyorum direkt. Yani hiç uğraşmayacağım.
Para isteme olayı ne alaka?
Ne kadar görüş yüksek ya. En az 15-20 metre gözüküyor aşağısı. 15-20 olmasa bile 10 metresi gözüküyor. O zaman denize girmeye hazırız.
We watch the sun go down over the same old town, like so many times before.
Vallahi çok güzel gözüküyor.
We look at the same old stars, battle the same old wars, like so many times before. And I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had. Yeah, I know that we're not perfect, but I need this night for the last time. Stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay, if you stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay. We were never meant to last, but all the fun times we had, I'll never forget. We will always share a bond, no matter what. 'Cause you have a piece of my heart, and I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had. Yeah, I know that we're not perfect, but I need this night for the last time. Stay.
Sedef Adası'nın arkasına demirledik. Su çok güzel. Yüzeceğiz buralarda. Çok güzel bir yüzme rotası olabilir burası sizler için. Burası o kadar derin ki yani 60-70 metre derinlik var. Onun için dediğim gibi tonoza bağlandık. Şanslıyız. Demir atmak çok problem buraya. Bir tonozu göstereyim.
O Eylül su niye öyle?
Düştü ya. Sedef Adası'ndaki yüzmemizi tamamladık. Dönüyoruz. Bence burası İstanbul'un en güzel Yüzme noktalarından bir tanesi olabilir. Bana soruyorsunuz zaman zaman nerelerde girebiliriz denize diye. Eğer imkanınız varsa buraya gelebilirsiniz. Sedef'in tam arkası. Şimdi Navionics haritasından da işaretleyeceğim burayı. Koyun ismini bilmediğim için şu an söyleyemedim size, bakmadım da. Bence çok güzel. Su derin. Muhtemelen sürekli akan bir su var. Aktığı için çok fazla yosun deniz anası vesaire de yok. Yalnız buralar kayalık. Buralara dikkat etmek lazım yani demirleme için. Biz dediğim gibi tonoza bağlandık. Onun için rahat oldu açıkçası. Kuzeyden esiyor hava, Poyraz'dan esiyor. Tam bu cephede de perdelediği için rüzgar da çok az, dalga az daha doğrusu. Bence burası yüzme rotası için <laughs> çok keyifli bir yer. Şimdi artık dönüşe geçiyoruz Kalamış'a.
Was breathless when we first met. Couldn't keep my hands away. I was speechless when we first met. Yeah, you took the pain away. Didn't mind my scars, mend my broken heart. Life was dull until you came. Now I see in color again. It could rain, I don't mind if it pours, 'cause I'm right next to you, to you. Come rain or come shine, I don't mind, 'cause I'm right next to you. It's true, right next to you, to you, next to you, next to you, next to you, right next to you.
İki günlük seyrimizin sonuna geldik. Artık Kalamış Marina'ya giriyoruz. Dediğim gibi yaklaşık 40 deniz mili yol yaptık. Güzel tecrübeli, güzel havaların olduğu güzel bir seyir oldu. Umarım bu video sizler için güzel olmuştur. Kanaldaki diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Hem tekneyle alakalı hem yüzmeyle alakalı biliyorsunuz yayınlar yapıyorum. Bunları iki farklı oynatma listesinde, hatta birkaç farklı oynatma listesinde sizlere yayınlıyorum ki kafalarınız çok fazla karışmasın diye. Bugünlük benden bu kadar. Beni Instagram'dan tabii ki takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa direkt olarak oradan yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, selamlar.